Hepinize selam millet. Yeni bir videodan tekrardan beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Çalıştı biz Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Don Challenge yapacağız bugün. Yanımda İbo var. Hoş geldin kankam.
Hoş buldum.
Evet millet, bu tarz videolar için like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen videoya geçip gelelim. Evet gençler, ilk partimize girip geldik hemen. Don Challenge ne derseniz arkadaşlar. Mesela İbo Don. İbo Don.
1,
İbo bas 5 saniye böyle donacak arkadaşlar.
4, 5.
Ben gidip chestlerini falan çalabileceğim. Anladığınız üzere.
Lan.
Kankan ne yaptın lan?
Sağ tıkladı. Envanteri açıyorum. Lan.
<laughs> Kanka ya. Nasıl düştün oğlum ya?
Cerit Don.
1, 2, 3. Evet millet, diğer partimize girip gelelim. Evet millet, ikinci partimize girip geldik. Anlamışsınızdır umarım nasıl bir şey yaptığımızı. Kanka bana da bir şey salsan hani. Tamam. <laughs> Önünden kaçırıyorlarmış gibi alıyor ya. <laughs> Yok ya.
Oğlum. Ya envanteri açınca sağ tıklıyor ya.
Allah Allah.
Kanka mouse. Ya Rampage'in mouse'u. Hani böyle bir şey olmaması gerekiyor da. Bilmiyorum yani. Niye böyle yapıyor? Mouse'u değiştireceğim ya. Hani bir iki sene oldu yani. Ya bir yakamadın ya.
<laughs> Ay git ya. Lafım gitti.
Adamlar ne yapıyor?
Kanka ölmeseydin. Neyse. Ben oynayayım bari. Hop hop kaç. Kaç kaç kaç.
Cerit Don.
1, 2, 3, 4, 5. Abi <laughs> Ender Pearl atmıştım kanka. Evet gençler, kaçıncı partta olduğumuzu unuttuğum için bir parta girip geldik. Hemen chestlerimizi toplayalım güzel bir şekilde. Kankam hemen ortaya basalım.
Bak.
Ya.
Abi ya almayacağım elime lav ya.
Tamam kanka, sıkıntı yok ya. Gapple'ı atsana kanka.
Dur.
Neyse.
Bak.
Neyse neyse, sıkıntı yok kanka. Kanka geliyorlar geliyorlar İbo.
Abi.
İbo ne yaptın?
İbo don.
1, 2, 5.
Ha, donma donma donma.
<laughs>
<laughs> Evet gençler, bir diğer partimize girip gelelim. Evet gençler, bir diğer partimize girip geldik. Umarım bu partı çıkartabiliriz düzgünce. Kanka lavları sen direkt yere at. Ben alayım o lavları.
Şunu patlama direncini basayım sana da.
Kanka adam. Kanka yardım.
He?
İbo don.
1, 2, 3, 4, 5. Ceritton.
1, 2, 3, 4, 5. Ölme ölme ölme, geldim.
Cerit.
Abi nasıl ölüyorsun ya? Neyse. Evet millet, diğer partimize girip gelelim. Evet arkadaşlar, bir diğer partimize girip geldik. Hemen chestlerimizi toplayalım. Hop. İbo. Kanka bas İbo. Alo İbo. İbo İbo. İbo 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 İbo.
Ha geldim kanka ya.
Kanka ah yardım. Helal kanka. Çok güzel kestin. Hop hop.
Kesmeyi severim.
Kankam koş.
Emrah koş. Benim acım bana yeter diyor.
Kankam geldim ben de. İbo sen bir don.
1, 2, 3, 4, 5.
Gel kanka, burada keskinlik bir elmas kılıç set falan var. Gel burada da chest plate var kanka. Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
He?
Adam geldi.
Dur ben şuraya gideyim bir dakika. Aa adam var. Bir dakika geldim geldim. Dur.
Kanka adam, adam, adam.
Ceritton.
1, 2, 3, 4, 5. Ama öyle çal, tamam. <laughs> Öyle çal. Neyse adam geldi. Adamlar geldi kanka. Kanka. Kanka.
Gelsinler.
Kanka geldik. Biri tek, bu tek, bu tek, bu tek.
Ceritton.
Sen beni donduramazsın şu an. Benim sıram.
Hop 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 koş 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 koş. Koş koş. Kanka vur şunu okla, vur şunu okla. Katniss Katniss Katniss. Kanka basma basma. Kanka gel. Diğer adamı gelecek şimdi. Kanka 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 ne yaptın?
Kanka dur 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 dur. Ha.
Gel kanka.
Ben
Geliyor diğer adam.
mouse takılı kalıyor. Ben bunu ne yapacağım? Altına bir şey mi koymam gerekiyor?
Kanka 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 şunu alalım.
Anlamadım gitti ya.
Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Nice nice kankam. 2'ye 2 kaldık.
Ya.
Allah.
Kanka elimi almaya çalışınca direkt sağa tıklıyor. Kılıçta niye olmuyor ben onu anlamadım.
Kanka kanka adam. Nice. Evet millet, diğer partımıza geçip gelelim.
Geçip gele.
Evet gençler, bir diğer partımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Hemen toplayalım kanka. Kanka bana atabilecek bir şeyin var mı?
Kanka ne atabilirim ki?
Kanka <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Burası boşluk muymuş?
Kanka kör müsün? Ne yapıyorsun? Kanka iyi misin? Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ya ben düzgün bir şekilde
<laughs>
Don.
1, 2, 3, 4. Hayır. Geber lan.
Bala bak.
<laughs>
Bala bak. Ya.
Ay ay. Kanka öyle bir yerde donduruyorsun ki ya. Sinir ediyorsun beni ya. Oo, güzel şeyler çıktı. Hop hop. Kanka ne yapıyorsun? Kanka.
Kanka ben öldüm ya. Hani dedim video beraber
Kanka sen ama sen ölmüş olabilirsin kanka, ben ölmedim.
adamı öldüremezsin diye şey yaptım.
Kanka daha adamla savaşmadım bile.
Kanka ya beraber yaparız dur.
Kanka böyle bir şey. Kanka böyle bir şey olamaz ya.
Ya. Tamam tamam. Sen videoyu kesersin, editlersin, yaparsın bir şeyler.
Ya İbo ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun?
Kanka karşıya gidecektim ya. Kusura bakma.
Abi yol yapıyorum zaten. Ne gerek var böyle bir şeye?
Tamam gel bir daha girelim. Tamam bu eli alıyoruz zaten.
Kankam yapma ya. Hadi.
Tamam kanka tamam. Hadi alıyoruz.
Arkadaşlar hiç kapatmadım.
Tamam buradan kesersin zaten.
Hop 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 hop. Kanka ne yapıyorsun kanka kanka? Kanka ne yapıyorsun?
Ne oldu lan buraya?
<laughs> Ya nasıl oldu buraya kanka? Allah.
Aa ben öldüm.
<laughs> <laughs> İbo.
Heh.
Ömür boyu don. Hadi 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 hadi. La la. Kanka. <laughs> Ödüm koptu kanka, ne yapıyorsun?
Abi çok gelince ben böyle oluyorum.
Kanka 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 kanka.
Allah dur.
Dur ölüyordum aman kanka ne yapıyorsun? Kanka videodayım farkındasın değil mi? Haberin var mı videoda olduğumdan?
Ya sen halledersin bunları ya.
Kanka. Dur <laughs> ya ne yapıyorsun? Adamlar var arkanda.
Kanka gel.
Adam var. Adam.
Kanka gel.
Kanka. Ya beni de yaktın dur.
Kanka.
Aldım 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 aldım. Ya kanka ne yapıyorsun?
Kanka.
Kanka videodayım deme bak, adamların ikisinin de low HP. Kanka alamazsın diye bir şey yok ama bak böyle yapma. Cidden saygısızlık yapma videoya kanka. Gelmek istemiyorsan söyle gelme.
Abi gelmek istemiyorsan söylediği bir şey yok. Beraber oynayalım, beraber kazanalım diye şey yaptım.
Abi tamam ölüyorsun, ölme o zaman kanka, ölmeyeceksin o zaman. Beraber oynamak istiyorsak ölmeyeceksin. Kanka ne yapıyorsun kanka, yapma yapma. Abi hiç komik değilsin kanka ya.
Oo hayır şey.
Kanka cidden böyle yapacaksan gelme bir daha video falan ya.
Tamam. Tamam oynayacağım ben.
Kanka yapma yapma.
Kanka
Ben ortaya gidiyorum. Ortadayım kanka.
kestik. Evet gençler, bir diğer partimize girip geldik. Ya kanka.
Tam videoda olduğunu bilmiyordum.
Kanka ne yapıyorsun?
Lan dur.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Dur.
Kanka yapma. Kanka ne yapıyorsun?
Düştüm.
Abi şaka mısın? Kanka bugün ne var sende? Cidden yapma kanka. Cidden video saygısızlık yapma bak. En sinir olduğum şey bu. Kanka çekmek bak, çekmek falan istemiyorsan git kanka.
Sabahtan beri söylemeye çalışıyorum.
Cidden gelme.
Bana niye Perfect İbrahim 3 yazdılar? Ben ne yaptım bunlara? Kanka çık yukarıya al sen direkt.
Ya kanka.
Oo, çok güzel.
Kanka ne yapmaya çalışıyorsun?
Kanka gel gel. Atla atla. Dur blok koyayım ben.
Kanka yapma yapma yapma.
Kanka bir dakika.
Kanka yapma.
Bak ben de yanayım. Sen de yan. Hepimiz birlikte yanalım işte ya.
<laughs> Ya kanka ne yapıyorsun ya?
Hadi gidelim abi. O zaman bunları da yakalım. Değil mi? Bunlar da yanmazsa olmaz. Bak adam da öldü. Bak senin için hayatı güzelleşti.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Elim 8'e gitti. Ya.
Ya abi nasıl elim 8'e gitti? Öyle bir dünya yok kanka. Kanka şaka falan yapıyorsan söyle hadi.
Abi şaka falan yapmıyorum. Elim 8'e gitti. Sağ tık basılı tutuyor biliyorsun. Gitti orada.
Abi git o zaman mouse al kanka kendine. Gelme videoya mouse alasıya kadar.
Ne yapayım abi ya? Param var.
Abi böyle yapacaksan hiç girmeyelim, cidden girmeyelim seninle bir daha ya.
Ver para. Ne yapacağım?
Ne video çekelim ne bir şey yapalım kanka. Vallahi girmeyelim ya.
Dur dur bir dakika bir dakika. Şunu al. Dur önemli bir şey vereceğim. Gel. Bak gel vallahi vereceğim.
Verme kanka bana bir şey. Hiçbir şey verme, istemiyorum.
Kanka al al. Al Gapple atıyorum. Dur şunları atayım. Kanka. Abi elim 6'ya gitti. Neyse dur ben sana bulacağım. Bir dakika ben sana bulacağım.
Kanka adam geldi.
Kanka sen bir don ya.
1, 2, 3, 4, 5. Kanka gel yanıma hemen.
He?
Yanıma gel.
Ben aşağıdayım.
Kanka yanıma gel.
Aşağıdayım.
Aşağıda olduğunu görebiliyorum. Adam geldi kanka. Kanka iki tane adam var yukarıda.
Nerede?
Yardım.
Yukarıda mı?
Kanka geldim, yardım.
Ha bu sen misin? Dur dur dur. Kanka vuramıyorum.
Adam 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 adam.
Bir dakika vuramıyorum.
Evet tamam öldü. Adam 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 adam. İbo'dan İbo'dan.
1, 2, 3, 4, 5 geri don.
1, 2, 3, 4, 5. İbo adam. İbo.
Kim adam? Adam nerede?
Kanka cidden gelmesen bir daha videoya ya. Cidden. Arkanda adam var. Kanka böyle yapacaksan bir daha seninle video çekmeyelim cidden.
Kanka adamın geldiğini görmedim ben.
Tamam mı? Kanka arkanda dedim.
Tamam. Tamam. Tamam durdurursan videoyu oynayalım. Hadi.
Evet gençler, bir diğer videomuz diyorum, partımızda daha girip geldik. Hemen şuradan toplayalım eşyalarımızı.
Kanka böyle alıyoruz ve kurt. Tamam mı? Hadi.
Tamam kanka. Gel kanka. Kanka adam geldi. Kanka adam geldi. Adam geldi kanka.
Ha?
İbo adam geldi adam.
Nerede?
Burada.
Aa adamlar gelmiş. Bir dakika.
<laughs> Kanka şaka yapıyorsan cidden söyle, kızmayın boşuna, sinirlenmeyin.
Abi ne şakayı, bak sağ tık basılı kalıyor diyorum, anlamıyorum.
Kanka gelme o zaman videoya.
Niye çağırıyorsun o zaman Bilal? Niye çağırıyorsun? Çağırma. Durumlar buna el veriyor yani. Ne yapalım?
Neyse kapatıyorum ben videoyu ya.
Neyse.
Evet gençler.
Niye kapatıyorsun? Hayır hayır dur.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Kanka tamam bu sefer gireceğiz. Bu sefer gireceğiz gel. Tamam bu sefer.
Kanka bak düzgün oynayacaksan gireceğim.
Tamam düzgün oynayacağım. Tam düzgün oynayacağım hadi.
Evet gençler, bir diğer partimize girip gelelim.
Son partimize girelim.
Evet gençler, bir diğer partimize girip geldik. Kanka yapma bak, anne anlaştık kanka.
Benim Ender Pearl'üm var.
Alo.
Kanka adam geldi.
Alo.
Kanka.
Kanka gel, adam geldi. Gel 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 gel. Alo.
Kanka adam geldi.
Kanka neredesin ya? Ya alo, sesim gelmiyor mu?
Arkandayım. Kanka sesin geliyor.
Alo.
Ne oldu? Ne oldu? Yanmadın mı? Hop. İbodon.
Alo.
Oha.
Alo. Alo. Ya abi sesim gelmiyor, sesin gelmiyor senin.
Gençler ses sorununu düzeltip gelelim. Evet gençler, bir diğer video, ay video diyorum ya. <laughs> Bir diğer partimize daha girip geldik. İbom kankam hemen alalım şu partimizi. Kanka ne yapmaya çalışıyorsun? Cidden bugün bana söyle, ne yapmaya çalışıyorsun bugün? Ne yapmaya? Beni çıldırtmaya, delirtmeye mi çalışıyorsun beni?
Kanka. Hayır, USG Metap'ta daha güzel oynarız diye düşündüm, o yüzden bunu yaptım.
<laughs>
Abi USG Metap daha güzel, daha ne istiyorsun?
Ya kanka. Konumuz Skywars'ta ama USC Metap'ta ne işimiz var?
Ha? Orada da yapalım Don Challenge'ı.
Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadar.
Ay ya dur, tamam tamam tamam.
İzlediyseniz, ay, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Tamam. Bak bu sefer. Bu sefer bak tamam.
Güvenmiyorum bu sefer, tamam mı?
Bak.
Yok bu sefer filan kanka, yok, bitti, bırak git ya.
Hayır. Tamam bu sefer. Bir dakika.
Çekmiyorum video çekmiyorum seninle bir daha kardeşim, çekmiyorum.
Hayır dur tamam. Bu son el. Bu son el kanka. Bu son el tamam.
Sonel monel yok kardeşim.
Hayır.
Evet gençler, bu tarz video için like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar.
Hayır çık çık.
Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın ve bay bay.